Sendika beraberlik demek, sendika dayanışma demek. Sendika sen demeksin güzel kardeşim. Ayhan Sezer çalışanı, siz çağırdınız biz geldik. Fabrikada zulüm var dediniz. Fabrikada baskı var dediniz. Fabrikada eziyet var dediniz. Öz Gıda İş Sendikası olarak biz geldik. Buradaki keyfi uygulamalara, buradaki padişahlığa son vereceğiz. İyi istirahatler güzel kardeşim. İyi istirahatler yiğit kardeşim. İyi istirahatler can kardeşim. Buradaki mücadele birlik beraberlik içerisinde kazanana kadar devam edecek. Kazanana kadar. Ayhan Sezer, bak buradan sana bir kere daha sesleniyorum. Gel fabrikana sahip çık. Senin müdürlerin bu fabrikayı yönetemiyor. Tut bunları kulağından, kapının önüne koy. Tut bu müdürleri kulağından, kapının önüne koy. Bunlar fabrikanı yönetemiyor. Bunlar burada bezirgan başılık yapıyor. Bunlar burada padişahlık yapıyor kardeşim. Ayhan Sezer, bu müdürlerini tut kulağından kapının önüne koy. Bunlardan müdür falan olmaz. Bunlardan müdür falan olmaz. Ya gel fabrikana sahip çık ya da biz Bayrampaşa'ya geleceğiz. İşten çıkan tüm kardeşlerle beraber İstanbul'daki on binlerce üyemizle beraber bunları sana Bayrampaşa'dan teker teker anlatacağız. Gel fabrikana sahip çık Ayhan Sezer. Gel fabrikana sahip çık.